Merhaba arkadaşlar. <clears throat> Bu ikinci videom olacak. Güncel değerlendirmelerle ilgili. Birinci videoda demiştim devam edecek. Dedim biraz o sindirilsin. Tekrar konuşayım. Elbette ulusal kurtuluş mücadelesi aynı zamanda bir sınıf mücadelesidir. Yani hani genel klasiklerde ya da söylemlerde şunu denir. Ulusal sorun bir burjuva sorunudur. Bunun demeleri nedeni şu yani. Hani sosyalizm ulusal sorunu aşmış toplumların ya da ulusal sorunu bitirmiş ama daha bir üst bir aşamada bir yeni bir sistemle buluşmadır sosyalizm. Ama burjuvazinin tamamlayamadığı ulusal sorunu, çözemediği ulusal sorunu zorunlu, tarihsel zorunluluk olarak sosyalistler veya da komünistler bunu ele alıp çözme ile karşı karşıya kalıyorlar. Yani burjuva sorunuyken, yani burjuva önderlik ederse de bir sınıfsal sorundur. Yani aynı zamanda bir sınıf mücadelesini içerir. Komünistler önderlik ederse de bir sınıfsal mücadele içerir. Küçük burjuvazi önderlik ederse de aynı biçimde bir ulusal, bir sınıfsal mücadele içeriyor. Çünkü bir sınıfın kendi pazarına hakim olma isteğidir aynı zamanda ulusal sorun. Tabii bu çeşitli aşamalardan geçti. Hatta günümüzde biraz daha farklı ele almak gerekiyor. Yine de bir sınıfın veyahut da işte egemen sınıfın kendi pazarına hakim olma isteğidir. Kendi öz devletini, ulusal devletini kurma isteğidir. Kendi halkını ya da zenginliklerini sömürme isteğidir. Öyle diyelim kısacası, kabacası. Şimdi bizde çok farklı. Yani biz geç bir ulusal mücadele veriyoruz. Gecikmiş bir ulusal kurtuluş mücadelesi veriyoruz. Onun için bizimki daha karmaşık. Yani bizde emperyalizmle işbirliği yapmayan kesimler yok gibi. Yani burjuva anlamda yok gibi. Sömürgeciler zaten burjuva sistemle, emperyalist sistemle haşır neşir iç içedir. Ve aynı zamanda emperyalist sistemin bir parçası olarak da bir emperyalist güçtür. Alt bir emperyalist güç diyelim yani buna. Böyle bir yapıdadır. Bizimkiler de işte bir hem sömürgeci, yani bizim egemenlerimiz, yani Kürdistan'daki burjuvalar, feodal kompradörler diyelim. Biz ki daha önce feodal kompradör diyorduk. Şimdi milli burjuvalarımız da çıktı. O zaman milli burjuvalarımız yoktu. Şimdi milli burjuvalarımız da çıktı. Hatta milli burjuvalarımız şu anda legal anlamda neredeyse tamamen harekete hakim duruma gelmişler diyebilirim yani. Her ne kadar henüz önderlik PKK'nın elindeyse de ama kitle olarak, kadro olarak burjuva ve küçük burjuvalarımız harekete egemen durumdalar. Bu sevindirici bir durum değildir tabii benim için. Yani bu Benim için bir sorun kişi olarak, bir sosyalist olarak benim için bir sorun. Ama ulusal kurtuluş mücadele muhtevası bazen bunu gerektiriyor. Eğer sen geç kalırsan, yetersiz kalırsan, sen yeterli kadroları yetiştiremezsen, yeterli hareketleri örgütleyemezsen ne olacak? Bu boşluğu başka sınıflara doldurmak zorunda kalıyorsun. Ve öyle de oluyor. Maalesef öyle olmuş. Neyse. Şimdi dedim ya, biz gecikmiş bir ulusal hareket, bir ulusal kurtuluş mücadelesi veriyoruz. Dolayısıyla bizde durumlar çok farklı. Bizde emperyalistler her yere müdahale ediyor. Egemenler her yere müdahale ediyor. Yani bizim kendi iç mücadelemizi, iç sorunumuzu kendi yöntemlerimizle, kendi irademizle, kendi gücümüzle halletmemize müsaade etmiyorlar. Bir biçimde karşı bir müdahale. Örneğin 1970'lerde işte feodallere karşı dedik mücadele edeceğiz. Feodalleri tasfiye edeceğiz, aşiretçiliği tasfiye edeceğiz, ulusal birliği sağlayacağız dedik. Bunun için doğru ve yanlış bir yönelime girdik. Feodallere karşı bir mücadele geliştirdik. Tabii sömürgeciler baktılar ki kendi sosyal temelleri yok oluyor. Yok olunca da kendisinin varlıkları tehlikeye düşüyor. Hemen müdahale ettiler ve feodal güçleri bize karşı desteklediler. Dolayısıyla hareket darbe yedi. 12 Eylül geldi, hareket darbe yedi ve bizim kitlemizin önemli %90'ını içeri attılar. Bize selam vereni bile içeri attılar. Hatta bize selam verene bile idam verdiler yani. Öyle bir durum söz konusu oldu. Ve bizim feodalleri tasfiye etmemize müsaade etmediler. İşin gerçeği bu. Yani müdahale geldi. Şimdi bu her yerde böyle. Mesela şöyle yine böyle oldu. İşte 1984'ten sonra gerilla mücadelesi başladı. Bu gerilla mücadelesinde yine feodallara yönelik bir, aşiretçilere yönelik bir hareket geliştirildi. Bu hareket yine başarısız oldu. Yani burjuva, sömürgeciler bu sefer bunu da farklı bir biçimde kullandı. Onları köy korucusu yaptı ve bize karşı silahlı bir güç olarak örgütledi ve savaştırdı. Halen de savaştırıyor. Şimdi yani şunu demeye getiriyorum. Bizim kendi iç işlerimize, kendi aramızdaki sınıf mücadelesine direktmen sömürgeciler müdahale ediyor. Emperyalistler mücadele ediyor. Bunu önleyemezsiniz yani. Bunu ancak güçlü bir örgütleme yaratırsınız, güçlenirsiniz. Tabanda bir birliği sağlarsınız. Böylece bu aşılır. Bu da elbette mücadele gerektiren bir olaydır. Bunu PKK bir dereceye kadar yaptı aslında. Başardı da. Yani şu mevcut olan şimdi PKK dışındaki hareketler yani var olan kitlenin %1, toplamı %1'i tutmuyor. Yani PKK'nın ya da yurtsever kesimin %20'lık diyelim PKK'yı destekleyen kesimin Ki %20'lik vardır. Yani bir demokratik ortam varsa %20 de aşar aslında. Yani şu anda diyelim ki %15 ile %20 arasında gidip geliyor. Böyle bir oran, legal oranı diyorum ben. Eğer sömürgecilerin müdahalesi, baskısı olmasa bu %50'leri, <laughs> pardon %50 dedim. %50'leri değil de %20'leri aşar. Yani %20 geçer. Fakat diğer güçlerin ise derim yani bu %20'nin %1'i bile yoklar. Ama bazen gürültü de çıkarıyorlar tabii. Yani sağda solda şimdi sanal dünya vardır. İnternet üzeri yayınlar vardır. Herkes konuşuyor. Herkes ki bir televizyon oluşturmuş. Ben bu konuda geriyim tabii. Bir televizyon oluşturamadım ama diyelim kendim benim de bir internet kanalım var. Diğer kanal, internet kanalım şu anlamda. Facebook'um var. Facebook'ta yapıyorum. Örneğin birey olarak. Kendi düşüncelerimi duyurmak istiyorum. Bu bir sorumluluk gerekiyor aynı zamanda benim için tabii. O ayrı bir olay. Şimdi biz böyle bir aşamadan geçiyoruz. Yani böyle bir konumdayız. Kürdistan her zaman bölgenin egemen devletleri tarafından bölüştürülmüş ve bölgenin egemenlerinin savaş alanına dönüşmüş bir yapıdadır. Özellikle Osmanlılar döneminde İran'da Osmanlılar arasında bir mücadele söz konusu ve burada yine Kürtler vardı. Bir kısmı İran'da kalıyordu, bir kısmı Osmanlı toprakları içerisindeydi. Osmanlı toprakları içerisinde biliyorsun 1514 Çaldıran Savaşı ile birlikte tamamen ikiye bölündü. Kürdistan'ın bir kısmı İran'da kaldı, bir kısmı İdrisi Bitlis'in önderlik ettiği kesim ise ki Kuzey Kürdistan'ın hemen hemen hepsi sayılır, Osmanlı'ya katıldı. Şimdi Osmanlı'da tabii durum farklı, o ayrı bir şeydi. Ama 19. yüzyılın sonlarında özellikle İttihat ve Terakki'nin iktidara gelmesiyle azınlıklarla ilgili işte Avrupa'nın baskılar yapması, gayrimüslimlerin bir takım olanaklara kavuşturulması, özgürlüklere kavuşturulması, Kürtler lehine bir takım durumlar, koşullar geliştirdi. Ve Osmanlı Devleti Kürtleri bir biçimiyle merkeze bağlamak ve var olan özelliklerini ya da var olan özerk yapılarını ortadan kaldırmak veyahut da daraltmak istedi. Buna karşı da birçok isyanlar gelişti. Birçok direnişler, başkaldırılar gelişti. Hepsi de kanla, katliamla bastırıldı tabii. O da ayrı bir olay, bastırıldı. Ama buna rağmen şöyle diyeyim, Mesela bir Osmanlı Abdülhamid'in yaratmış olduğu bir Hamidiye alayları vardır. Şimdi Hamidiye alayların bazıları sanki Kürtlerin alayıymış, Kürtlerin ordusuymuş gibi görünüyor. Aslında değil. O zaman bir köy koruyucusu gibi bir şeydir. Yani alay olarak, askeri olarak örgütlendirilmiş ve oranın beylerini, derebeylerini, oranın komutanıdır ve onun tebaası da onların askerleridir. Ve yani Osmanlı Devleti'ne bağlı faaliyetler yürütüyor. Yani Kürdistan'ı değildir. Yani Kürdistan'ın güçleri değildirler bunlar. Bunlar Osmanlı'nın Kürtler içerisindeki kollarıdır. Yani şimdiki köy korucularıdır diyelim yani öyle bir şey. Onun için de bunları bir Kürt olarak değerlendirmek yanlıştır. Yani Kürtlerin güçleri olarak değerlendirmek. Bazıları mesela işte Ermenileri işte Hamidi alayları şöyle yaptı böyle yaptı diyor ya. Aslında bunların bir kısmı bence Türkiye Devleti tarafından yönlendiriliyor. Yani onların düşüncelerinin bir yansıması olarak bazı kesimleri etkilemiş. Bazı kesim dedim çok öyle güçlü bir kesim değil yani. Bir elin parmakları kadar insanlar. İkide bir bunu şey yapıyor. İşte Kürtler, en yakın komşuları Kürtler onları katlediliyor. Yani doğrudur ama katliamın fermanını, Tacirin fermanını Kürtler çıkartmadı. Ve bunu devlet çıkarttı. Kürtleri harekete geçirdiler. Kürtleri kışkırttılar. Din olgusunu kullanarak Kürtleri onlara yönelttiler. Tabi bu anda Kürt fırsatçılar da çıktı. Bunu mallarını, mülklerini talan etmeye giriştiler. Dolayısıyla onun oraya boşalan yerleri almaya çalıştılar. Bunu devlet özellikle teşvik etti. Kürtler de bundan faydalandı, bunu yaptı. Yani bu anlamda bir ortaklık var ama devlet anlamında, irade anlamında bir ortaklık yok. O anlamda bunu ayrıştırmak gerekiyor. Yani Ermeni katliamını Kürtler değil, Türkler yapmıştı. Yani İttihat ve Terakki. Yani Osmanlılar yapmıştı. Gerçi Osmanlılar ne kadar Türktür o da tartışılır ama Osmanlıların yönetimini ele geçiren İttihat ve Terakki milliyetçi bir harekettir. Yani pan-Türkizmi savunan bir hareket. Daha sonraları pan-Türkizme kadar gelen bir harekettir. Pan-Osmancılıktan, pan-İslamcılıktan pan-Türkizme kadar gelmiş bir harekettir. Dolayısıyla milliyetçi ve faşist bir hareket aslında. Yani faşist bir harekettir. Irkçı, faşist, emperyalist ve işgalci bir harekettir. Bir düşünce yapısıdır. Burjuva düşünce yapısıdır diyelim ve Osmanlı'ya egemen olmaya çalışıyor. Bunlar tarafından yapıldı. Tamam, Kürtler de bulundukları bölgelerde harekete geçirildi.
Ve özellikle yönlendirildi ve böyle bir katliamından katılımını sağladı. Ama bu katılım devlet iradesiyle olmuş bir katılımdır. Yani sömürgeci devletin yaptığı bir olaydır. Dolayısıyla Kürtler bu konuda bu şekilde değil. Hani Kürtler de bu kirliliğe bulaştılar denebilir. Kürt egemenleri, Kürt fırsatçı kesimleri bu kirliliğe bulaştılar. Bir biçimde bulaştılar. Elbette bu konuda Kürtlerin öz eleştiri vermesi ayrı bir olay. Vermesi de gerekiyor. Ama bir devlet düzeyinde değildir. Yani bu devlet düzeyinde gelişen bir hareket. Her neyse, bunu geçiyorum. Şimdi ve Kürtler her yerde katlediliyor. Yani PKK yokken de Kürtler katlediliyor. Şimdi bazıları diyor ki, mesela bazıları şunu diyor bize. Efendim diyorlar, PKK Kürt çocuklarını katlediyor. Ya tamam da şeyde ya nedir adı? Koçgiri'de PKK mi vardı? Şeyh Said'de PKK mi vardı? Ağrı'da PKK mi vardı? Sonra Dersim'de PKK mi vardı? Ve on binlerce insan katledildi. On binlerce insan katledildi ve bir de çok kısa sürede katledildi. Ve onlar devlete hemen hemen hiç zarar vermediler. Kısa sürede ortadan kaldırıp yok edildiler yani. Şimdi bunu kalkıp işte PKK Kürt çocuklarını öldürtüyor demek çok anlamsız bir şeydir. Yani sen ulusal kurtuluş mücadelesi biliyorsun. Ulusal kurtuluş mücadelesinde insanlar ölecek elbette ki. Ya başka şekilde adamlar ülkeyi terk etmiyor ki. Başka şekilde sen Kürdistan'ın ulusal kurtuluş mücadelesini veremezsin ki. Varsa başka bir olanağını siz yapın. Siz PKK'de bu hareketlerin hepsi PKK'den daha güçlüydüler. Daha örgütlüydüler. PKK çıkınca bunlar hepsi zaten örgütlüydü. KDP zaten örgütlüydü. Ki KDP'nin özellikle sınır bölgelerinde etkindi. Ve bütün feodallerle bir bağlantıları vardı. Ama bu feodallerin bir kısmı da aynı zamanda Türkiye Cumhuriyeti ile işbirliği içindeydi. O da ayrı bir olay. Yani ben bunları eleştiri anlamında değil. Bunlar bir tespit. Çünkü başka şekilde kendilerini devam ettirmeleri, kendilerini var etmeleri mümkün değildi. Ortadan kaldırırlardı yani. Nihayet Şeyh Said isyanı bahane ederek ağaların hepsini ferman çıkar, ağalara ferman çıkardılar, şeyhlere ferman çıkardılar. Neydi? Şeyhlere karşı ve ağalara karşı oldukları için miydi? Hayır, elbette değil. Çünkü o dönemde şeyhler ve ağalar harekete önderlik ediyorlardı. Şimdi halk çocukları yapıyor. Halk çocukları ayağa kalkmış. Bu halk çocukları sömürgecileri de kabul etmiyor. Bizim egemenler de kabul etmiyor. Yani mesela bazıları şunu diyor. Duyuyorum bazen internet şeylerinde şunu diyor. Ya İşçi Partisi nedir? Ne demek İşçi Partisi? Basit bir şey. İşçi Partisi. Olur mu diyor.
Neyin işçisi diyor. Yani işçiler bize önderlik edecek. Yani mantık, burjuva bir mantık, feodal bir mantık. Ya sen kim oluyorsun yani işçi? Yani bağrı yanık, işte ne bileyim emeğiyle geçinen, varlığı, ekonomik varlığı olmayan bir insan, bir yaratık. Kendi iş gücünde başka satacak bir şeysi olmayan bir yaratık. Bu insan kalkacak, feodallara önderlik edecek, ulusal önderlik edecek. Kabul etmiyorlar tabii ki. Aslında meselenin önemli bir boyutu budur. Açığa çıkarılmamış veya aslında bizim için, benim için ya benim gibiler için açığa çıkarılmış bir durumdur ama genelde bu yansıtılmıyor. Yani demiyor ya kardeşim siz kimsiniz? Aynı zaten bir kısmı öyle açık söylüyor. Siz kimsiniz ya bize önderlik ediyorsunuz? Daha dünkü çocuklarsınız. Etiniz ne, butunuz ne? Siz bu ülkede sizin neyiniz var? Yani babanız kim? Anlatabiliyor muyum? Bize soruyor ya. Mesela ben bir yere gittiğimde bana soruyorlar. Senin babanın adı ne? Sen hangi aşirettesin? Ya sana ne ben hangi aşiretteyim? Ama adam istiyor. Bu önemli onun için. Ha ben bir feodal aşiretin ağa çocuğu olsaydım o zaman daha çok saygı gösterirler. Vay, onun oğludur. Ama ben bir çingenenin oğluyum desem, <laughs> yani ben bir gevenlerin oğluyum desem, hep ben yüzleri vuruşur. Lan sen kimsin? Bu çingenenin oğlu mu bize şimdi önderlik ediyor diyecekler. Beni aşağılarlar yani. Toplumsal yapı bu. Anlatabiliyor muyum? Şimdi işte bu toplumsal yapı içerisinde, bu karmaşıklık içerisinde bir devrimci bir hareket çıkıyor ortaya. Kürdistan devrimcileri çıkıyor. Kürdistan devrimcileri kalkıyor. Halk çocuklarını örgütleyip önderlik yapıyor ve önderliği gerçekleştiriyor da yani. Peki bu gerçekten Kürdistan halkı, Kuzey Kürdistan'da Kürdistan halkının biricik lideridir. Biricik önderidir. Güneyde de önemli bir güce sahip. İran'da da önemli bir güce sahip. Zaten Rojava'da da onun çizgisinde bir şeyler kurulmuş, kantonlar kurulmuş. Ayrı bir bölge, Rojava bölgesi kurulmuş. Şimdi bölgesinde bir devlet kurulmuş yani devletler topluluğu diyelim, konfederasyonu. Rojava Konfederasyonu vardı. Şimdi düşünebiliyor musunuz? Böyle bir durumda insanlar rahatsız oluyor tabii ki. Çıkarlarına ters düşüyor. Toprakları ellerinden alınacak, zenginlikleri başka şeyin zenginlikleri halkla paylaştırılacak. Bunlar kabul edilir şeyler değildir. Tamam, her ne kadar bunlar aslında devrim sonrası sorunlarsa da bugün adam bunun hesabını yapıyor. Çünkü bugün de emperyalistlerle ilişkileri içerisindedir. Yani emperyalizmle bağlantısı olmayan bir güç kalmamıştır. Olmasa bile emperyalizm bir biçimde bağlantı kurar. Yani diyelim ki Kürdistan'da herhangi bir sosyal güç örgütlemeye kalkar, güçlenirse emperyalistler bir biçimde ona bağlantı kurar. PKK onlar için bir tehlikedir. PKK sosyalist bir çizgi savunuyor. Sosyalist bir çizgi savunuyor. Yani bu Marksist bir çizgi olmayabilir. Yani Marksist bir bilimsel sosyalizm olmayabilir. Ama Abdullah Öcalan'ın geliştirdiği bir sosyalist anlayış var.
Gerçi kendisi yani ben işte Marx Engels'i açtım. O ayrı bir onun söyleyeceği, onun sorunu ben söylemiyorum. O söylüyor <laughs> yani. Şimdi diyor ki ben onu açtım diyor. Marx Engels'i açtım. Sosyalizmi daha farklı bir temellerde daha gerçekçi, daha insani hale getirdim diyor. O da ayrı bir olay. Ama gerçekten de yani bir sosyalist anlayış geliştiriyor. Bu sosyalist anlayışın Kürdistan'da maya tutmasının olanakları var mı yok mu ayrı bir olay. Onu tarih belirleyecek. Yani süreç belirleyecek ya da uygulamalar belirleyecek. Bunun günümüzün koşullarında bunun uygulama şansı var mı yok mu? O da ayrı. Bunu da yine koşullar belirleyecek. Bugünden kalkıp bu başarılı olamaz desek bile, dense bile bunun süreç içerisinde zaten kendi pratiğiyle ispatlanacak. Başarılı olur mu olmaz. Umarım olur. Umarım olur. Şimdi böyle bir durumda emperyalistler PKK'yı istemiyor. PKK'yı istemiyor. PKK'nın de bir takım yanlış kararları PKK'yı Kuzey Kürdistan'da tümden neredeyse çekilir duruma getirdi. Ve çekildikleri yerlerde sömürgeciler kendi karakollarını kurdular, inşa ettiler, berkittiler ve kimseyi sokamaz duruma geldiler. Yani artık bütün stratejik yerleri sömürgeciler ele geçirdi. Tabii bu ayrı bir, yani bu da bir sorun tabii ki, ayrı bir olay ve ayrı değerlendirilmesi gereken bir olay bana göre. Yani PKK de bunu değerlendirmelidir. Yani niye böyle bir aşamaya geldi? Böyle bir aşamadan sonra aşama neye hizmet etti? Bana göre bir gerilemedir yani. Tamam, PKK şu anda ya da Yurtsever Hareket legal alanda bayağı kitleselleşti. Ama dedim ya, legal alanda tamamen burjuva ve küçük burjuva feodal kesimlerin eline geçti aslında hareket. Bir anlamda öyledir yani, işin gerçeği bu. Tamam yani her ne kadar hala önderlik ya da diyelim ki merkezi kontrol PKK çizgisinin elindeyse de, PKK çizgisinin denetimindeyse de ama kitlesel olarak veya hatta davranış biçimleri veyahut da ne bileyim yaşam biçimleri tamamen burjuva, küçük burjuva ve feodal bir tarzda devam ediyor. Ama bir biçimiyle de sosyalizmle iç içe gidiyor. Karmaşık bir şey yani, kozmopolit bir şey. Tabii bu aslında bir cephe olmasından kaynaklı da normaldir. Çünkü bu bir cephedir. Yani mesela diyelim ki burada legal alanda oluşan bir cephe, bir nevi cephedir. Dolayısıyla burada herkes yer alabilir. Fakat bunun PKK'nın saflarına yansımaması gerekiyor. Yani bu bileşenin PKK saflarına bu şekilde yansımaması gerekiyor. Umarım yansımaz. Yani yansıma tehlikesi çok fazla. Tabii önemli olan da yansımış, o da ayrı bir olay. Ama umarım bir biçimiyle müdahale edilir. Bu orta o hal olur. Her neyse. Şimdi PKK giderek güçlendi, gelişti.
Artık PKK bir tehlike haline geldi onlar için. Sömürgeciler bu işin üzerinde üstesinden gelemediler. Emperyalistler bu işe el attı. Ne yaptılar? PKK önderi Abdullah Öcalan'ı bir komployla içeri attılar. Aldılar. Şimdi ve BK'da çıkmak zorunda kaldı PKK. Kandil'e yerleşti. Amaç şu aslında yani emperyalistler yapmak, emperyalist işte bu bir operasyon, bu operasyon devam da ediyor. Hani uluslararası bizimkiler özgürlük hareketi değil ya, uluslararası komplo. İşte bu uluslararası komplo devam ediyor aslında. Yani bu uluslararası hareket bir operasyon. PKK'ye yönelik bir operasyon. Bu operasyonda PKK güçten düşürülecek ya da yok edilecek. Çünkü başka biçimde kendisine işbirlikçi bir yapının oluşmasını önünü açmak istiyor bu biçimiyle. Yani başka şekilde önünü açamıyor. PKK o önünü kapatıyor. PKK giderek gelişiyordu. PKK muazzam bir gerilla gücüne ulaştı. Hatta şöyle diyeyim, adı olmayan bir devlete ulaştı. Yani bayrağı şey şöyle diyeyim, ordusu var, şu var ama yani sınırları olmayan bir devlete ulaştı. Bir sistem oluştu yani. Ve şimdi bunu özellikle bitirmek istiyorlar. Şimdi Rojava'da PKK'nın Rojava'ya destekleri var. Şimdi PKK'nın Rojava'daki desteklerini ortadan kaldırmak istiyorlar. Rojava'nın PKK'ye olan bağlantılarını ortadan kaldırması. Onun için ne yapıyorlar? Şengal'a yöneliyorlar. Yine ne yapıyorlar? Orada diyelim evet, Metina'ya, Avaşin'e yöneliyorlar. Ve ondan sonra da evet, orada ki üsleri yani stratejik yerleri ele geçirip PKK'yı tamamen etkisiz hale getirmek ya da bitirmek istiyorlar. Şimdi PKK'nın biteceğine inanmıyorum ben. PKK bitmez. Bunu devam edeceğiz konuya. Yani burada kalsın. Devam edeceğiz.